Küçük bir çocuğun gözünden anlatılan hikaye, yaz tatilinde ailesinin onu dedesinin yanına göndermesiyle başlar. Büyük şehirde büyüyen, teknolojiye ve konfora alışkın olan çocuk, dedesinin yaşadığı küçük ve sakin kasabaya gelir. Burada ilk fark ettiği şey, hayatın çok daha yavaş aktığı ve herkesin birbirini tanıdığıdır. Kasabanın merkezi sayılabilecek yerlerinden biri de dedesinin işlettiği küçük bakkaldır. Modern marketlerin, süpermarket zincirlerinin yaygınlaştığı bir dönemde bu eski usul bakkal hala ayaktadır. Dedesinin buraya ne kadar değer verdiğini, işini ciddiyetle yaptığını ve müşterileriyle nasıl dostane bir ilişki kurduğunu kısa sürede fark eder. Dede torununu sadece tatil yapmaya değil, aynı zamanda bir şeyler öğrenmeye çağırmıştır. Onu bakkalda çırak olarak görevlendirir. İlk günlerde çocuk bu görevi bir oyun gibi görür. Heyecanla dükkanın içinde dolaşır, ürünleri karıştırır, para üstü verirken komik hatalar yapar. Ancak zamanla işin ciddiyetini ve zorluklarını anlamaya başlar. Sabah erkenden kalkmak, dükkanı açmadan önce temizlik yapmak, rafları düzenlemek, ürünlerin eksiklerini kontrol etmek, müşteriyle ilgilenmek gibi sorumluluklar onu bir yandan yorsa da diğer yandan olgunlaştırır. Bakkala gelen her müşteri bir karakter gibidir. Kimisi her gün aynı saatte gelen yaşlı bir amcadır. Kimisi sakız almaya gelen yaramaz bir çocuktur. Kimisi bir şey almadan sadece sohbet etmek için gelir. Her biriyle karşılaşma anı küçük çocuğun gözünden komik ve bazen öğretici olaylara dönüşür. Zamanla torun, müşterilerin ihtiyaçlarını, davranışlarını ve beklentilerini anlamaya başlar. Dedesi her müşteriyle kurduğu iletişimi ona örnek gösterir. İnsanlara saygılı olmayı, dürüstlüğün önemini ve ticarette güvenin temel ilke olduğunu öğretir. Torun yalnızca dedesinin söylediklerini uygulamakla kalmaz, kendi fikirlerini de hayata geçirmek ister. Bakkalı canlandırmak için kampanyalar düzenler. Bir çikolata alana ikinci bedava. Bakkalın en sessiz müşterisine sürpriz ödül. Çocuklar için özel raf gibi yaratıcı fikirlerle dükkanı daha eğlenceli bir yer haline getirir. Başta dedesi bu fikirleri garip bulsa da torununun azmi ve enerjisi karşısında yumuşar ve onu desteklemeye başlar. Kitabın ilerleyen bölümlerinde çocuk sadece ticaret değil, hayatla ilgili de birçok şey öğrenir. Örneğin bakkala gelen yaşlı bir müşterinin bir süre ortadan kaybolması, ardından onun hastalanmış olduğunu öğrenmeleri gibi olaylar ona hayatın geçiciliğini ve insanların değerini fark ettirir. Bazen işler yolunda gitmez. Yaptığı kampanyalar başarısız olur.
Müşteriyle yanlış anlaşmalar yaşanır. Ama bunlar hep gelişim fırsatına dönüşür. Dedesinin sabrı ve anlayışı onun büyümesinde büyük rol oynar. Yaz tatili sona erdiğinde artık o eski torun değildir. Bakkalda geçirdiği günler onu daha dikkatli, sorumlu ve insan ilişkilerinde daha bilinçli biri haline getirmiştir. Bakkalın sadece bir satış yeri değil, insanların hikayelerini taşıyan, dostlukların kurulduğu, güvenin inşa edildiği bir yer olduğunu anlamıştır. Dedesiyle kurduğu bağ ise artık çok daha güçlüdür. Onun yalnızca torunu değil, aynı zamanda hayat bilgilerini aktardığı bir öğrencisi olmuştur. Şermin Yaşar'ın samimi diliyle kaleme aldığı bu kitap, mizahı ve duygusallığı harmanlayarak çocuklara ve yetişkinlere sade ama derin bir hayat dersi verir. Aile bağları, kuşaklar arası ilişki, çalışma disiplini, dürüstlük ve mahalle kültürü gibi temaları sıcak bir dille işler. Kahramanın gözünden anlatılan her olay, bir çocuğun gözünden büyüme ve olgunlaşma sürecini de çok başarılı bir şekilde yansıtır. Kitap bittiğinde okuyucunun aklında hem yüzünde bir gülümseme hem de içini ısıtan bir duygu kalır.